Ah, ah, ah. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Asas ne diyorum Clash of Clans serisinin 5. videosunu çekiyoruz. Ay canım yanıyor. Lan köyüme saldırı var. Ah. Lan şu ibnelere bak. İkbal tarafından Allah kahretsin. Lan ben gidiyor köye göre göre. Ay. Bana bir şeyler oluyor arkadaşlar. Hiç utanmıyorsunuz değil mi? Ne merhametsizler var. Ay. Utanmazlar. Merhametsizler. Geberin lan o bombayla. Geberin gidin cehennemin dibine. O kadar. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ay canım yanıyor. Kardeş nelerle gelmiş. Hiç utanmamış. Lan ibneler siz ne yapıyorsunuz lan? Hı, burada silahlandırıldı. Lan ibneler ne yapıyorsunuz lan? Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Ay. Bana gerçekten bir şeyler oluyor. Bir bakak. Nasıl gelmişler bize? Nereden çalmışlar amına koyayım? Utanmadan oradan bile. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Lan amınalar. Nasıl oraya adam koyabiliyorlar? Lan? Lan bu klan ne lan? Bu ne? Böyle bir merhametsizlik işte. Ay. Lan iki kuruşum yoktu, ne istediniz? 300'lerde param varmış. Nasıl lan? Resmen videoyu aval aval izliyoruz lan. Eve dön, ben daha fazla dayanamayacağım. 5 dakika arkadaşlar. Ay ay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Lan onların kalleşliklerini izledim. Lan kalleş İkbal. Buradan sana sesleniyorum. Allah belanı versin. Neyse arkadaşlar. Bugün saldırımızı yapamadan saldırı bize geldi. O zaman başlayalım.
Ben bu gözcü kulesinden en son yenilmiştim. Şansımızı bir daha deneyelim. Hepsini ben bu sefer buradan göndereceğim. Evet, bakalım askerler ne yapacak. Şimdiden bir tane, iki. Of of of. Şimdiden gitti gitti neredeyse. Bir tane öldüremeden. Kalbim acıyor. Üf ya. Kaç asker? 5 kişi gitti ya. Bir kişi mi? Savaşı bitti, ben pes ettim. Abi bu ne ya? Neyse biz şunları toplayalım. Arkadaşlar 5. videoyu zaten bu tabletime İkbal'in saldırı yaptığı haberi geldiği gibi videoya başladım. Bunun için de üzgünüm aslında. Üf, üf. Ay. O zaman bugün de bir şeyler yükseltelim. Mesela kışlamız 3. seviye bir tanesi. Duvarları mı yükseltsek? Evet. Şuradan <laughs> bir tane. Bir tane yetecek paramız var galiba. Gerçekten de bir tane. Neyse. Bugün saldırımız başarısız oldu. Bize saldırıldı. Saldırımızı izledik. Strateji veremedik. O zaman düşmanlarımızı izleyelim. Yorum yapalım. Öncelikle gerçekten bu sefer buldum benim yaptığım uyan bir şey. Tabi yarı buldum. Arkadaşlar adam kendini sanki öyle %100 gelişmiş biri sanıyor. Baksanıza şu kadarcığı az bir şey koymuş, diğerlerini hep dışarıda bırakmış nedense. Ordu kampları da dışarıda. Ben olsaydım biraz daha para toplayıp hepsini içeri alırdım. Ya da bunları hiç almazdım. Yani biraz mantık gerek. Ordu kamplarına ben her zamanki yorumumu yapayım. Buraya bir tane barbar getirseydi. Buraya da bir tane barbar. Judo. Judo kimde? Bu orta seviyede gelişmiş bir karakter. Ben bunun saçma yaptığını düşünüyorum. Ordu kamplarını boş bırakmak ne ya? Ordu kampı. Tamlı tamına 1, 2, 3, 4, 5 tane altın madeni dışarıda bırakmış. Bir 6. seviye kışlayı dışarıda bırakmış. İç savunması iyi, büyücü kulesi de var ama iksir depolarını yine dışarıda bırakmış. Yani biraz da aptallıktır bu. Yani Ordu kampına gelirsek 120'lik bir kapasitesi var ama 23'ünü doldurmuş. Bu da aptalca bence. Yani savunma olarak zaten bu gördüklerinizin hepsi çok güçlü de. He bu kim ya? Merak ettim. Ben bunu neyse bunu geçelim biz. Yavuz Şe. Oo. Arkadaşlar ne yazık ki buna hiçbir yorum yapamam. Zaten 100'ün 20'sini dışarıda bırakmış ama buna da laf edilemez neredeyse. Ordu kamplarını ben eleştireyim. Ordu kamplarının hepsini düzgünce doldurmuş. 4 ordu kampı var. Arkadaşlar devlerin nasıl yükselteceğini bilsem var ya, bu sakalları ben görünce bunların devlerin 3. 4. hali falandır. Ben ilk gördüğümde doğrusunu söyleyeyim, ben bunu başka tür bir asker sanmıştım. Çünkü yükseltilebildiğini bilmiyorum karakterlerin. Mesela bu morlu da büyük ihtimal bir büyücü kulesinin büyücü kulesi var mı? Şunun oyuncusunun yükseltilmiş hali gibi. Arkadaşlar şunu dinleyin. Ya bunlardan gelen sesi çok seviyorum. Barbar güçlüdür. Zaten yapılacak pek bir yorum yok. Güzel ve güçlü biri. Son birini daha ziyaret edelim. Bakalım. İki tane ordu. 3 pardon. 4 ordu kampı var. Üçünü doldurmuş. Ama 220'de 164'lük bırakmış. İki tanesi sadece yükseltilmiş okçularla dolu. Bir tanesi de şu mavi şeyler var ya. 240 barbara karşı bir tanesi de savaşabilir ha. Bir videosunu izlemiştim. Tabi gerçek mi bilmem. Bu Valkür Clash Royale'de biraz daha ucuz. Hemen gelir. Ordu kampını boş bırakmış. Bu da saçma. Bakalım. İç forması zaten laf yok. Parasına da zaten laf yok. Güçlüymüş. Ama var ya ben hala hiçbirini dışarıda bırakmamak gerektiği taraftarıyım. Tabi parası çok yüksek olmayanlar için. Ya ne yapıyorum? Eve dönelim.
3 tane devimiz var. 5 dakika arkadaşlar, videoyu durdurmak zorundayım. Evet arkadaşlar, yine sizlerle devam ediyoruz. Şunları yine toplayalım mı? O zaman bugün de şunlara bakalım. Dükkandan orta düzeyli biri için şu an diyelim elinizde 10.000 var, alabileceğiniz en iyi savunmaları göstereyim isterseniz. Ordu kampı arkadaşlar, ben her seferinde var ya en çok ben ordu kampını alırım orduda. Yani her sürekli alabilsem sürekli alırım. Bu ordu kampları saldırı açısından benim için çok önemli. Aslında yükseltmek de olur ama 250 mi 100 bin mi? Onu da siz söyleyin. Kışla zaten. Barbar Kralı çok yüksek parası olanlara şiddetle tavsiye ederim. Dekorasyondan arkadaşlar en çok ben bu bayrakları öneriyorum. Korsan bayrağı çok güzel. Dev heykel de çok güzel. Onun resmi galiba barbar. Ben her zaman bir günlük 5 dakika. Üf ya. Arkadaşlar az önce olan şey için üzgün, bir an annem içeri girdi, üzgünüm. Neyse. Bunu dislike olarak belirtirseniz anlarım. Neyse ben geri döneyim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı lütfen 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 unutmayın. Sorularınız varsa yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki Çılgın Hırsız serisinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.